Ağırlıkları önemsiz eşit bölmeli çubuklara asılan PK, PL, PM ağırlıklı K, L ve M cisimleri şekildeki gibi dengededir. Buna göre PK, PL, PM arasındaki ilişki nedir? Gençler burada çubuklar yani ağırlıksız demiş. Ağırlıkları önemsiz demiş. O yüzden burada mesela şurası için K ve L dengedeyse bu ipe göre torkunu aldığımız zaman K ve L'nin torkları eşit büyüklükte olmalı ki yani ikisinin bileşkesi burada yapsın, değil mi? Şimdi bakıyorum şuraya 1 birim, şuraya 3 birim uzaklıkta. Uzaklıklarla kuvvetler ters orantılıydı. K'ya 3 derseniz L'ye 1 demelisiniz. Net kuvvet 0 olduğu için K 3, L 1 kabul edildiği için şurada öyle yazdığımız için toplam ağırlık 4. O zaman bunları dengede tutan şu ipteki gerilme kuvveti yine 4 olmalı. Aynı mantıkla yine bu ipe göre aslında bileşke aldığımızda yani tork aldığımızda şu 4 ile şu M'nin torkları eşit büyüklükte olmalı. Yine benzer mantık yapalım. Bakın 4 çarpı 2 8 eşittir M çarpı şuraya olan uzaklık 3 dedim. Dolayısıyla burası 8 bölü 3 oldu. Yani K'yı 3 bulduk. M'yi 8 bölü 3 bulduk. K'nın M'den büyük olduğunu gördüm. L'yi 1 bulmuştuk. L'nin de en küçük olduğunu gördük. Yani K büyüktür, M büyüktür, L cevabımız bu şekilde E şıkkı olmalı.